Geçtiğimiz günlerde aile avukatlarından Melis Yıldız, kamuoyunu ciddi şekilde endişelendiren bir açıklamada bulundu. Savcılık, takipsizlik kararı verip Çağla Tuğaltay dosyasını kapatacakmış. Üstelik bu bilgiyi bir asil avukatın bizzat savcının ağzından duyduğunu ifade ederek aktardı. Bu iddiaların doğru olduğuna inanmak istemiyorum. Bu sözleri dile getiren avukatın kim olduğunu ve o konuşmanın tamamını dinlemeyi çok isterim.
Şimdi e, Cumhuriyet Savcısının sürede az kaldığı için şuna değinelim. Şifahi bir görüşme yapılıyor. Bu görüşmeyi ben gerçekleştirmedim. Başka bir meslektaşımız, dosyanın asil avukatlarından bir meslektaşımız Cumhuriyet Savcısının yanına gidiyor. E, ve Cumhuriyet Savcısı kendisine şunu söylüyor. Diyor ki e, bu dosyanın evet uzatılması durumu söz konusu oldu. Ancak bu yirmi yıllık süreç içerisindeki eksik kalan hususları ben sadece değerlendirip dosyaya takipsizlik verip kapatacağım. Şimdi bakın, ben kimsenin iyi
Buyurun.
Ee, ben yayının e, başlarını belki bahsedildi soracağım şey ama yayının başlarını seyretmediğim için bilemiyorum. Bu davanın e, kapatılmasına nasıl ka- kanaat getirdiniz?
Bizim İstanbul'daki bir meslektaşımız sürekli savcıyla diyalog halinde. Savcının söylemlerinden böyle bir çıkarımda bulundu.
Tamam, teşekkür ederim.
Buradan kaynaklı. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi H T S ile ilgili de şöyle bir açıklama yapayım.
Savcı, bir dakika Buket, bunu belirteyim.
H T S
Ben burada sadece topun altına ben girmek istemiyorum. Çünkü bunu dile getiren e, tek ben e, değil, yani tek benim bu konuda. E, çıkarımda bulunmadı. Savcının direkt kendisine böyle söylediğini bize ifade etti. Kimse burada yan çizmesin. E, benim elimde bununla alakalı delillerim de var. Direkt savcı kendisine böyle söylemiş. Çıkarımda bulunmamış. Savcı direkt böyle söylemiş. Alakalı bakın, e, ben bir ceza huk-, e, hukukunda profesör olan bir hocamla konuştum. E, size sadece hocama sordum. Dedim ki hocam dedim bu dosya kapanabilir mi zaman aşımından ötürü? Çünkü kapanacağını söylüyor savcı. Neye istinaden söylüyor? Biz bunu bilmiyoruz. Bize bunu bir ceza profesörü olarak açıklayabilir misiniz dedim. Yani hangi gerekçeyle bunu yapıyor?
Melis Hanım, savcı söylemiyor. Savcı söylemiyor. Yani bunu ne olur, e, bu şekilde lanse etmeyelim. Biz şu anki durumdan bunu anlıyoruz diyelim lütfen.
Ee, Sedef Hanım, bu konuda biliyorsunuz, e, asil avukatlarımızdan biri savcıyla bir görüşme yapmış ve bu bize aktarılan bir bilgi. Yani bu görüşmeyi ben yapmadım. Ama bunu asil avukatlardan biri, e, bize zikretti. Yani, e, bunu burada ifade etmekte ben bir bahis göremiyorum. Çünkü, e, eğer mesleğimiz yanacaksa da bakın ki yanacağını hiç düşünmüyorum. Burada bir abes bir durum yok, kısıtlılığı ihlal eden bir durum yok. Eğer bu dosya bakın kapanırsa, kapanırsa biz Çağla'nın katillerine ulaşamayacağız. Benim için asıl olan Çağla'nın katilinin ortaya çıkması. Bu zaman aşımının komple kesilmesi.
Melis Hanım, sesim geliyor mu?
Bunu ifade edelim.
Aykut Gül Bey ile Haydar Özdemir Bey'in savcıyla yaptığı görüşme içimize bir nebze olsun su serpti. Ancak aile avukatlarından daha net ve açıklayıcı bir açıklama bekliyoruz.